Herkese merhabalar ve günaydınlar diliyoruz. Evet, haftayı ortaladığımız bugün de yine A B D dolarının aslında dünya genelinde değer kaybetme eğiliminin devam ettiğini söyleyebiliriz. Çünkü baktığımızda geçtiğimiz hafta F E D üyelerinden gelen A B D ekonomisine ilişkin bu güven veren açıklamalar, yılın geri kalanına ilişkin faiz artırım beklentilerini korumalarına rağmen Amerika'dan gelen bu zayıf veri akışı ve aynı zamanda A B D'de iç siyaset sahnesinde yaşananlar dünya genelinde doların değer kaybetmesinde etkili oluyor açıkçası. Ve bir süredir özellikle Fransa'da Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ardından, e, küresel piyasalarda Avrupa tarafındaki riskli varlıklara olan bu risk iştahındaki artış da birazcık daha küresel piyasalarda algının dolara olan, e, ilginin birazcık daha azaldığını görüyoruz açıkçası. Bugüne geldiğimizde yine Avrupa kaynaklı dataları takip etmeye devam edeceğiz. Dün büyüme verisini takip etmiştik. Beklentiler paralelinde bir yüzde ikiye yakın bir büyüme kaydeden, birinci çeyrekte yüzde ikiye yakın bir nokta yedi oranında bir büyüme kaydeden bir Avrupa ekonomisi vardı. Bugün de enflasyon verisini takip ediyor olacağız. Özellikle harcamalar cephesinde görmek istenilen artışın, parasal genişlemenin de bir süredir bölgede devam eden parasal genişlemeye rağmen hem büyüme hem de enflasyon tarafındaki beklentilerin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği açıkçası bizler için önemli olmaya devam edecek. Dediğimiz gibi bugünün önemli gündem maddesini Avrupa'dan gelecek olan Nisan ayına ilişkin enflasyon verileri oluşturmakta. Onun dışında çok da fazla önemli bir gündem maddesinden bahsetmek mümkün değil. Dolayısıyla şimdiden herkese iyi günler dileriz.